Atlas, Atlas, çocuklar bakın ben ne buldum. Sihirli portal. Ali Aras biliyor musun anneciğim?
Ana taş, ana taş, ana
Evet Atlas bak, eğer bu portalın içine atlarsanız kayboluyormuşsunuz.
ana taş.
Atlas önce sen mi atlayacaksın? Hadi atla bakalım Atlas. Acaba Atlas kaybolacak mı? Ali Aras, Atlas gerçekten kayboldu. <gasps> Atlas nereye gitti acaba ya? Ali Aras dur. Olamaz ya. Ali Aras da Atlas beni dinlemeden hemen sihirli portala atladılar. Ya ben nerede bulacağım bu çocukları? Of, Ali Aras, Atlas nereye kayboldunuz acaba? Benim de sihirli portalın içine atlayıp onların yanına gitmem lazım. Hemen atlıyorum. Ah.
Ya burası neresi? Burası bir yere benziyor. Bakalım dur nerede? Ama anne nereye geldik? Bunu biz nereye şu an ki? Ya da
Çocuklar, Ali Aras, Ali Aras buradasın. Anneciğim niye beni dinlemeden hemen portalın içine atlıyorsun? Bak nereye geldik biz? Aa, Ali Aras burası neresi ya? Nereye geldik biz? Ali Aras, Atlas nerede?
bilmiyorum.
Atlas da gelmişti.
Anne
Atlas yoksa kayboldu, başka yerlere mi gitti? Atlas, Atlas, Atlas. Anneciğim Atlas, Atlas diyorum. Niye cevap vermiyorsun bana ya? Hadi bakalım, hadi kalkın kurtulalım buradan. Nereye gelmişiz biz ya? Ali Aras şurada ilerlerde yeşil yerler var anneciğim. Belki oradan çıkışı bulabiliriz. Bir oralara gidelim bakalım neresiymiş burası.
Bak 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 bak.
Aa durun çocuklar. Ay şu sihirli portalı da elime alayım da. Dur bakalım dur. Ali Aras, Atlas dur oğlum, neyle oynuyorsun? Bak abin koşuyor gidiyor. Hadi Atlas hadi. Ali Aras'ı kaçırmamamız lazım. Ay bilmediğimiz yerde Ali Aras'ı kaybedersek ya ne olacak? Çabuk çabuk Atlas sen de koş.
Duyuyor musun bu tun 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 sahur sesi?
Ne Tuntun Sahur anneciğim ya.
Dum dum sahur dum dum sahur diyor.
Tuntun Sahur'un burada ne işi var? Ali Aras bak beni kandırıyorsan sana çok kötü şeyler yaparım.
Evet.
Duydun mu beni? Ali Aras, Tuntun Sahur nerede anneciğim?
Bak. Anne,
Tuntun Sahur sen nereden buldun bizi ya? Hemen git yanımızdan git. Ay Ali Aras, Ali Aras oğlum nerelere gidiyorsun? Bak sırf Tuntun Sahur kendine vurma, sen nerelere gidiyor. Ali Aras, Ali Aras Tuntun Sahur peşimizden geliyor anneciğim. Hemen bir yolunu bulup bundan kurtulmamız lazım hemen. Ne yapsak hadi söyle hemen.
anne saraya çarp saraya.
Sarel'i mi çağırayım? Ay anneciğim Sarel gelir mi ki şimdi? Tamam anneciğim dur bakalım hemen Sarel'i çağıralım. Ay baksana Tuntun Sahur da orada bekliyor. Ali Aras umarım bizi... Ay Ali Aras sopasını çıkardı, bizi dövmeye başlıyor. Dur bakalım dur Tuntun Sahur sen şimdi görürsün gününü. Evet Tuntun Sahur, senden kurtulmanın tek yolu bu Sarel. Şimdi yakaladım seni. Bizi o sopayla vurmanın bedelini ödeteceğim sana. Hop. Bir Ali Aras sonunda kurtulduk şu Tuntun Sahur'dan. Hemen gel şuradan gidelim de kardeşini bulalım ya. Bu Atlas nereye kayboldu? Daha biraz önce yanımızdaydı.
Anne abla ya.
Bak bak Atlas'a bak, hemen oyuncakların içine gitmiş Ali Aras ya. Hemen gitmemiz lazım.
Anne olamaz.
Ne oldu Ali Aras, ne oldu?
Antelerinin sesi geliyor.
Anneciğim ya Tralala Tralol'un yanımızda ne işi var Ali Aras? Of, yoksa o da mı geldi ya? Yok, bu yoksa Tuntun Sahur'u mu takip etti?
Evet.
Bu yoksa nereden bulacaktı ki bizi?
Anne onlar karşı değil mi?
Evet, Tuntun Sahur'un arkadaşı. Onu mu takip etti o zaman? Of ya Ali Aras, of.
Anne bir de
De peki nerede anneciğim? Sesi geliyor, kendisi yok. Nereye kayboldu bu? Burada işte. Şimdi görürsün sen Tralala Tralol. Dur bakalım, dur anneciğim, şu sarı sayesinde hemen şu Tralala Tralol'dan da kurtulalım. Bekle bakalım, sakın bir yere gitme, duydun mu beni?
Tra, trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare.
Ay yok yok yok, hiç konuşma, bak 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 anneciğim bir de parkın ortasında duruyor ya. Evet Tralala Tralol, sarı sayesinde şimdi senden de kurtulacağız. Görürsün sen gününü. Bu Tralala Tralol'dan da kurtulduk Ali Aras. Ali Aras burası çok tehlikeli bir yer anneciğim. Baksana Tuntun Sahur Tralala Tralol çıktı. Gör ki daha neler çıkacak karşımıza. Hemen Atlas'ı bulalım. Sihirli portalı atlayıp geri dönelim.
anne atlas burada bak.
Nerede anneciğim, nerede? Dur.
Anne atlası boş ver, bunu sesler duyuyor.
Anneciğim yine mi? Ne sesi geliyor?
Bu bu patates.
Pır pır patarin mi? Ay çıldıracağım ya. Pır pır patarin de mi gelmiş buralara? Nerede peki o?
Anne bir de patates var.
Anneciğim nerede peki bu pır pır patarinden?
Aposi bu şurada.
Şu orada mı? Gel hadi gel hemen gel bakalım gel. Pır pır patarin eksikti bir ya. Of ya.
Anne bu bu patates maçları sever çünkü.
Pır pır patarinden nasıl kurtulacağız şimdi? Gel bakalım gel Ali Aras gel. Ee, nerede anneciğim? Burada yok. Aa, bu yeşilliklerin yanında mı acaba?
Anne evet, ben de bu.
Dur bakalım dur. Pır pır patarin. Yeşil deyince hemen çıktın karşımıza. Ya pır pır patarin sen niye geldin yanımıza ya? Of bir türlü kurtulamıyoruz sizden. Nereye gitsek karşımıza çıkıyorsunuz ya. Ay konuşmuyor da anneciğim, konuşmuyor. Öyle durmuş bana bakıyor. Ay pır pır patarin geç önümüzden geç. Ay geçmiyor da. Senden kurtulmanın tek yolu sarı. Sarı el sayesinde şimdi senden de kurtulacağım. Bekle bakalım sen burada. Tır tır patarin. Zaten de konuşmuyorsun. Boş boş bakıyorsun bana. Niye geldiğini de anlamıyorum senin. Hadi bakalım hemen git buradan, git git karşımıza. Önümüzü kesme bir daha bizim. Ali Aras oh pır pır patarinden de kurtulduk anneciğim. O yeşili seviyor ya, bizim de parka geldiğimizi duymuştur kesin, o yüzden hemen peşimize takılmıştır.
Ben dinledim.
Hadi gel bakalım gel şu Atlas'ı bulmaya devam edelim. Ay nerede bu Atlas, nerede ya?
Anne bir tane daha ses geliyor.
Ay anneciğim bu sefer ne sesi geliyor ya?
Ben de ne ne dedim? Ben de ne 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 ne?
Anneciğim o ne ya?
Çok atarım.
Portakal adam mı? Ay yoksa bu Udin din din mi?
Ben.
Ali Aras.
Evet çok kaslı.
Of inanmıyorum ya. Udin din din çok güçlü.
Bu anne, anne.
Burada ne yapacak ki?
Çok güçlü sesini havaya atalım sesini.
Anneciğim öyle şeyler söyleme ya.
Böyle havaya atılacaklar.
Gerçekten öyle yapar mı Ali Aras? Anneciğim beni havaya atarsa siz ne olacaksınız?
Ali Aras.
Anne.
Yok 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 yok. Ali Aras hemen hemen.
Anne şunu.
O din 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 neyse. Hadi bulalım hemen kurtulalım ondan, sakın çabuk. Karşımıza çıkmadan hemen arkadan takip edelim de onu yok edelim. Hadi hadi çabuk çabuk anneciğim çabuk.
O zaman
Ay nerede bu, nerede? Ali Aras arkası dönük mü?
ana arkası dönük değilse bunu yakalamayız. Dönük değilse yakalarız.
Anneciğim o zaman sessiz olalım. Yo, eğer sessiz olmazsak bizim ona gücümüz yetmez. Sessiz sessiz hareket edip hemen onu yakalamamız lazım. Dur. Anneciğim o din din din. Ay inanmıyorum, karşımıza çıktı. Ali Aras çok sinirli bakıyor ya. Ne yapsak Ali Aras, ne yapsak? Ay geliyor Ali Aras geliyor. Üstüme üstüme geliyor. Anneciğim hemen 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 sarı el sarı el çabuk. Ay gelme gelme gelme. Ay o din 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 nasıl kurtulacağız senden, gelme ya gelme. Anneciğim bu benim yanıma yaklaştıkça devleşiyor. Dur bakalım dur. Ay umarım sarı gücü sana gücü yeter de seni de yok eder. Ay çok sinirli bakıyor. Sonunda şu o din din dinden de kurtulduk Ali Aras. Ay Ali Aras o din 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 çok güçlü ya. Çok korktum anneciğim, bir şey olacak zannettim. Üstüm üstüme geliyor bir de. Hemen şu Atlas'ı bulup buradan gitmemiz lazım.
Ay senin zayıf çekiyorlardı.
Ay anneciğim söyle şeyler söyleme.
Ana yana fırlattı.
Anneciğim sonuçta kurtulduk. Sarı el sayesinde kurtulduk. Ali Aras hemen Atlas'ı bulup buradan gitmemiz lazım. Bak burası çok tehlikeli diyorum.
Anne bir kere bu ne dedi biliyor musun? Ben dinledim dedim.
Ne dedi anneciğim?
Sizi seviyorum dedi.
<laughs> Ali Aras ben burada ne dertteyim, sen ne derttesin anneciğim.
<laughs>
Sen her şey hala oyun peşindesin. Hadi bakalım, hadi şu Atlas'ı bulmamız lazım hemen hadi. Ya nerede bu Atlas, nerede ya? Atlas, Atlas.
Ablası.
Atlas buldum seni. Atlas gel çabuk gel anneciğim gel, hemen gideceğiz buradan gel. Atlas gel. Ay Atlas kaçıyor. Parkı gördü gelmek istemiyor bak Atlas'a bak. Ya Atlas sen oyun peşindesin ya. Atlas gel çabuk Atlas. Atlas'ı nasıl yakalayacağız Ali Aras koş. Atlas gel gel. Aa Atlas yine gitti. Olamaz Bombardino. Ali Aras Bombardino çıktı karşımıza. Anneciğim Atlas da o taraftaydı. Ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtulacağız? Ay Bombardino'ya bak, çok kötü bakıyor bize. Ali Aras. Dur bakalım dur, şu sarı elin faydası olacak mı acaba? Dur bakalım Bombardino. Şimdi yakalayacağım seni. Hop. Aa Bombardino kaçtı. Ali Aras faydası olmadı.
Bombardiro crocodilo.
Ay Ali Aras ateş atıyor. Hemen hemen kaç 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 kaç.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Kaç ay. Atlas Atlas sen neredesin Atlas? Seni arıyoruz iki saattir.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Hemen sihirli portal nerede? Çocuklar sihirli portal. Hemen hemen önce sen atla sihirli portala ama çok dikkatli ol. Şimdi, şimdi sıra sende, çok dikkatli olman lazım. Hadi bakalım. Ali Aras'la Atlas gitti. Şimdi sıra bende. Benim atlamam lazım.
Kurtuldum kurtuldum. Ben dedi benim yaşasın yaşasın yaşasın. Nasıl nerede? Atlas! Atlas! Nerede? Atlas nerede? Atlas. Yaşasın.
Ama annem yok. Anne. Anne! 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 Anne!
Ali Aras, Atlas, kurtulduk anneciğim, kurtulduk. Yaşasın, sonunda kurtulduk oradan ya. Ali Aras, bir an olsun hiç kurtulamayacağız zannettim. Çok korktum ama kurtulduk. Bakın bakın, bir daha sakın bu sihirli portalı atlamak yok. Hemen bu sihirli portalı alıp çöpe atacağım. Ay bir daha sakın çıkmasın bu sihirli portal karşımıza. Ay, çok tehlikeli bu sihirli portal.